Bir kişi var. Kovalıyor beni. Lan sopayla kovalıyor beni. O iki tane, üç tane. İki kişi gitti.
Geliyor. Abi nasıl vurdun ya beni?
Biri de burada. Biri de burada.
Abi asist kralı olacağım.
Son kişi. Bir kişi var. Kovalıyor beni. Lan sopayla kovalıyor beni. O iki tane, üç tane. İki kişi gitti.
Geliyor. Abi nasıl vurdun ya beni?
Biri de burada. Biri de burada.
Abi asist kralı olacağım.
Son kişi. Bak bak bak. Biri.
Vurdum abi vurdum.
<laughs> Vurdum abi, vurdum. Neyi vurdum? Beni vurdun.
Ты готов услышать нет?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben TheMaraz Tugay. Bugün sağlam bir e, maç yapacağız. Karşımda sekiz kişi var, ben tekim. Karşıdakilerin hepsi takipçiler. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Oyunumuza başlıyoruz. Siz bıçak da alacaksınız, tamam mı? Ben normal elime
Tamam.
Tamam abi.
ne gelirse, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Bakalım.
Afiyet.
Başlıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Come on.
Hazırız abi.
Hazırız.
O zaman go.
Hazır. Rush.
TheMaraz ailesi candır. Acıyın lan bana.
Kasapla vuracağım abi.
Kasapla bir de.
Sopayla da alacağım, sopayla.
Oo.
Abi kasap e, bıçağım e, şey de kanı da silim gelim.
Heh. Haydi. Bizim takım. Bakalım.
Bomba bölgelerini koru.
Sopayı kafası.
Dikiş tutmaz artı iki diyor. Bak bak bak.
Aa keşke dikiş tutmaz alaydım ben de ya.
Arkamda bir kişi var. Kovalıyor beni. Lan sopayla kovalıyor beni. O iki tane, üç tane. İki kişi gitti.
Geliyor.
Zula yap.
Abi nasıl vurdun ya beni?
<laughs> Biri de burada. Biri de burada.
Abi asist kralı olacağım.
Son kişi. Son kişi bakalım.
Acaba nerede?
Şşş, tut tut tut. Ses kasacağım, durun. Bak geliyor. Bak burada bir yerde.
Seri katil Zula kazandı.
İlk rantı ben aldım. Hadi kasap var. Başladı. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Beyler gömecek. Dikkatli olun.
Bir de yanımda. Anne. Aha gittim vallahi.
Gladio kazandı.
Abi arkalayayım mı?
Kim aldı? Kim aldı? Beni kim öldürdü?
Ben aldım.
Helal olsun sana. Haydi. Sadi sopayı geçirdi vallahi. <laughs> Bak bak bak, bir tanesi yardırın yardırın diyor.
Ben
<laughs> Bak bak bak. Bir de.
Vurdum abi vurdum.
<laughs> Vurdum abi, vurdum. Neyi vurdum? Beni vurdun.
Evet seni vurdum abi.
Bomba bölgelerini koru.
Oo. üç bir oldu ya.
Geliyor. Abi arkalayayım.
Haydi lan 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 lan. Robin beni öldürdü. Helal olsun Robin.
bomba kuruyor.
Lan lan lan.
Lan be! Robin yine aldı beni. Ama ben toplu yakalamaya çalışıyorum.
Ne yapıyorsun kardeş, kafama geldi ya.
Ay, üç kişi aldım.
Abi yanımdan geçeceksin ha.
Bomba yok, bomba yok.
Nasıl yok?
Bak biri burada, bak biri burada. Birini burada aldım.
Oh be. Azıcık bak.
V C'de V C'de abi.
Vay, yerde söylüyor, helal olsun kardeşime.
Kapıyı niye örtmedin lan tuvaletine?
Aynen. Her yaptığım gözüküyor.
<laughs> Git gelen geçen gün.
Ne yapıyorsun lan orada pislik? Ay terbiyesiz. Of.
Olmadı.
Hadi be.
Vallahi billahi çiziyor az kalsın ha, helal olsun ama. O bombayı atan Salih senin parmağını. Atmayın bomba. Aha.
Yeah.
Vallahi biri geçirdi satırla kafama. <laughs>
Kimse kimsenin yerini söylemesin ya. Tadı çıkmıyor.
Evet ya.
Aynen, kimse kimsenin yerini söylemesin beyler.
Abi sen bomba attın öldürdün ya, ben de kendi bombamı öldüm zannettim bir an.
Abi beni gör.
Bir kişi mi kalmış? Seni bulacağım oğlum.
Kim C beş attı?
O da videodan dolayı sürekli video yapıyoruz. Aha.
Abi ben videodayken baktım K D M'e.
Bu.
Birini de orada aldım. Kim kaldı? Salih. Salih. Hay.
Abi ya.
Ulan bir geç.
Ya git ölmedi ya.
Ay Allah'ım.
Vurdum abi.
Vurdu valla.
Arkasındaydım yarım saat.
Yapma ya.
Hadi be.
Oy. Şu bas konuşa basmayın beyler.
Tüh ya.
Gene oraya pustu bak, beni alacak. Gel buraya. Gel buraya dedik. Lan bir şarjör sıktım adama. Aha vallahi aldı.
Aa vallahi Haydar'la.
Kim aldı?
on beş.
Abi birden sekiz kişi dalıyor, şansın çok az.
Bir A F K'ymiş, güzel.
Tamam birini söyle.
Abi daha yeni seni gördüm. Tam bana baktım, ben de kaçtım.
Hadi gel. Aha biri çizdi vallahi. Robin. Biri burada. Biri burada.
Ay vuracağım abi sana.
Biri burada. Diğeri nerede?
Biri burada.
Abi.
Canım.
Video sonunda adını söyler mi?
Videoda zaten hepinizin adı çıkıyor.
Seri katil.
Aha. Vallahi arkadan vurdu.
Gladio kazandı.
Stop böyle. <laughs>
Adam
Bombacı.
Aha vurdu.
Gladio kazandı.
Abi tam arkana dönüyordum. Ben sana vuruyordum, yine döndüm ya.
ben göremiyorum ki.
Lan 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 lan.
Kasap. Seri katil.
Abi Aydar'la vuracak sana.
Aha vurdu vallahi. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten biz oynarken sevindik. Takipçilerim gördünüz, ağız burun her şekilde daldılar bana. Seviliyorlar da cansınız. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, öpüyorum hepinizi.